Ben bunu bir şeye benzettim ama neyse.
Mi ben?
Ver kaskını. Adamın kafasında kask var ama alamıyorum, neden?
Ben adamlar gördüm, kafasında kask yok.
<laughs> Ne kasklar gördüm içinde adam.
Bir şeydi galiba.
Aynen. <laughs>
Zımer, zımer, zıbaplandın yavrum.
Zıpap kanala abone olmayı unutma kardeşim.
Kanala abone olursan nasıl içinden geçtiğimi görebilirsin kardeşim.
Burada şey var.
Nerede abi?
Yukarıda bize bakıyor. Niye vuramıyorum ben onu?
Ölü o ölü.
Hayır, canlı. Aha, biri sıktı.
Vurdum bir.
Ne kadar kaldırdın lan?
Vurdum iki.
Ne kadar yukarıdan attı?
Burada şey var. Kar 95 var. Yani
Abi bu bolluk nedir ya?
nerede bolluk orada yokluk. Neydi o, nerede?
Nerede bolluk oraya yerleş.
<laughs>
<laughs>
Ne gel dedim.
Geliyorum.
Beni dinlemiyor.
Ellemeyin. Ellemeyin. Gördüm.
Beni dövdüler abi dedi.
Bak alacağım.
Çalmamak için kendimi zor.
Dur abi.
Oğlum bak git.
Dur.
<laughs>
Gel gel yanıma gel yanıma yanıma. Geç geç. Hemen üstümde bir tane daha var. Lan kim sıkıyor? Lan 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 lan. Ezeceğim bak. Lanına tükürdüğüme bak lan.
Öleceksin lan.
Dolaşma ayağımın altında öleceğim.
Aha.
Dursana.
Ey yavrum.
Dur bak. Dur dur dur. Camda birini gördüm. Dur dur dur.
Helal abi. <laughs>
Lan önümde önümde çıkıyor. Tepeye doğru tırmanıyor. Ey uyumayın.
Nerede abi?
Önümde hemen. Benim bana göre şeyde yukarı bak tam zirvede önümde koştuğum yönde. Koşu yolunda.
Bakıyorum abi. O Soner abi. Ha gördüm adamı. Helal abi. Araba
Sakin ol şampiyon. Lan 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 adam sana bakıyor.
nerede abi?
Bunu düşürdü.
Öldüğü yerde. Hacı yargı modunu açtım.
Allah belanı.
Aha.
Öldüm deme.
Ulan senin var ya, senin var ya.
Aman abi.
Ulan bu nasıl bir pusudur lan? Şerefsiz. Dingil.
Aman abi aman.
Öldü. Öldüğü yerde.
Ulan ya.
Abi
Ölmemiş lan o ölmemiş.
Soner abi
Dikkat et çok az canı var.
öldü abi.
İyi bakaydın canı tam çıkmamıştır belki.
Yok yok öldü abi bu sefer.
Ulan ne taradı adam bana ya.
Demin de öldü. Demin de öldü diye bıraktık. Adam ölmemiş 9 canlıymış.
Ben de ses duyuyorum abi dedim hani o nasıl öldü? Yanıldım orada. Şuradaki binada adam gördüm gibi.
Karşıda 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 karşıda.
Karşıda.
Çatıda bir kişi gördüm. Bak çıktı gazın içinde.
Aa, aynen abi. Çığ kaldık şu an.
Bir canlı herif ya. Binanın içindeyim. Malzeme topluyor.
Evet Erdo.
Ne haber abi?
İyi, zorlanıyor musun bu arabayı sürerken?
Yok abi ya yavaş gidiyor ya.
Jet amacı versene abi.
Kaç model?
Bıraktım köşeye.
72 model abi.
Bir tane daha ver abi.
Yokuşlara çıkıyor mu?
Bir tane daha mı?
Abi vallahi yürüme hızından hayli
Hı.
Aa, üçüncüyü bulamadım.
düşük.
Bulacağım nasipse.
Camlar otomatik mi açılıyor, manuel mi?
Şuradan
Abi lan arabamı ne çiziyorsun?
bütün kitleri almışsınız.
Gel buraya.
Lan!
Ne çiziyorsun lan arabamızı?
Kim o terbiyesiz?
Bak ya.
Abi vur kapıya vur. <laughs> Gel buraya.
Vurdum vurdum.
Oha.
Soner abi.
Ne oluyor lan?
Şimdi bu naneyi yemedi mi?
Soner abi.
Hı.
Helal abi. Arkadaşı nerede acaba onun?
Arkama geçti de şeye gitti, alana gitti muhtemelen. Geçerken gördüm, yetişemedim ona.
Soner abi dikkatli ol o taraflardan.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Hayır hayır.
Anam ben gazda kaldım. Adam alandan hepimizi yiyecek ha.
Nerede bu adam ya?
Abi o denize doğru yardırmıştır muhtemelen.
En son neredeydi abi?
Arka tarafına bak Soner. O buradan dolandı, aşağıya doğru indi. Orada bunu fark ettim, buna döndüm sonra bıraktım onu takibini.
Burada. Helal be. Kaç killiniz var?
Ulan bunu videonun sonuna koyacağım. Bunu izleyin, tamam mı?
Heh.
Bunu izleyin.
Yukarıdaydı, alamadım. Bak çıkalım şuradan da.
Bunu izleyin.
Kaç killiniz var?
5.
5'te bende var. Ömür abi sende.
<laughs> 6.
Güzel. 11 kill'le birinci olduk. İyi. 11 kill'le birinci olduk. İyi. 11 kill'le birinci olduk. İyi.
Abi onun matematiği biraz zayıf.
<laughs> Yok yok. <laughs> Uykum gelmiş benim belli.